Şöyle aparatlarımız
Selam. Bugün sizlere Şeyh Edebali Hazretleri'nin türbesinin olduğu yerde ve burada Osmanlı'da 36 padişahın bulunduğu Osmanlı şerit, padişahların şeridi mi?
tarih şeridi.
Tarih şeridinin olduğu yerde, park gibi yer burada. Tabi burada Osmanlı padişahlarının hepsinin tek tek isimleri var, bölümleri var. Oradaki büyük anıları var. Hepsi burada sergilenmiş. Böyle hilal şeklinde geziyoruz. Çok muhteşem bir yer. Burada görevli bir abimiz var. Abi dedi, içeride gösteri salonu var. Edebali Hazretleri'nin vasiyetini yapan muhteşem bir gösteri salonu var.
Sinevizyon
Bunu izlememi söyledi. İzledik. Çok güzel. Bu arada hediyelik eşyalar satıyor. Sizin evinizde böyle buzdolabında olsun, anahtarlık olsun, buna benzer hediyelik eşyalar satıyor içeride. Bir de Osmanlı sikkesi mi diyoruz?
sikkesi, evet.
Evet, Osmanlı parası var. Abi size bir de bir para basalım. Tarihi bir para elinizde bulunsun. Yani sizi aramanıza gerek yok. Ona benzer, yakın bir para nasıl basıldığını tarif ediyor, gösteriyor. Bu arada hep beraber göreceğiz.
Paramızı şu şekilde koyuyoruz.
Evet. Bu kalıp değil mi? Bu kalıp, tamam.
Evet. Kalıp aparatımızı koyuyoruz.
Çekici ben vurabilir miyim?
Tabii siz vuracaksınız.
Çok vurdum mu bunu? Öyle mi?
Şimdi aparatımızı koyuyoruz.
Evet.
Bir elimizle sağ elimizle çekici alıyoruz. Bir elimizle şu şekilde tutuyoruz.
Evet.
Oynatmıyoruz.
Nereden tutuyoruz? Şuradan.
Ortadan tutalım.
Tamam.
Oynatmayalım.
Evet.
Ortaya iki sefer tatlı sert. Çok sert değil. Biraz daha sert.
Bu bir.
Bir daha vuralım. Tamam efendim.
Bu şekilde parayı basmış oluyoruz.
Evet.
Görelim.
Şimdi
Heh.
şu şekilde.
Evet. Bu Osmanlı parası mı oluyor artık? Onu geçiyoruz.
Evet.
Osmanlı sikkesi. Evet. Gördüğünüz gibi artık biz kendi paramızı basabiliyoruz.
Arka tarafımızda Osmanlı armamız var.
Ha, Osmanlı amblemisi.
Armamız.
Arması var ama güzel çıkmış. Tam böyle. Ön tarafta da Bilecik'in amblemi var galiba değil mi?
Gelmediler herhalde.
Bilecik
Bilecik Büyükşehir Belediyesi.
iki ok bir yaydan oluşur.
Ha, iki o şeyin vardı.
Bir yaydan.
Kayıp hanın şeyi simgesi olarak gösteriyor.
Simgesi, evet.
Evet. Sizi tanıyalım bu arada.
Ben Muzaffer Bulut, Bilecik Belediye görevlisi.
Görev olarak. Burada görev yapıyorsunuz. Çok güzel.
Hizmet yapıyorum, görev yapıyorum.
Böyle güzel gelen insanlara böyle para bastırıyorsunuz, hizmet ediyorsunuz.
Hizmet yapıyoruz, evet. Hizmet yapıyoruz.
<laughs> Çok güzel. Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun. Allah razı olsun.